El sürdün. Seni görürsem yakarım ulan! Defol!
Aksaray, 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 Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray bir iki. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray, Aksaray, Aksaray. Aksaray, Aksaray.
Sana buralarda gözükme demedim mi lan?
Abi, Mustafa abim beni işe aldı. Bunun yanında çalışıyorum.
Ne Mustafa abisi lan? Sana buralarda gözükme dedim. Ay. Gel bakayım Nazlıcığım gel. Sonunda bana döneceğim belliydi. Geç anam.
Sıra kimde abla?
Mustafa abim de buyur.
Hop! Kız! Hop!
Senin yerini ayırdım. Ön koltuğa geç Nazlıcığım.
Şakir abi gene sırayı bozdun, öne geçtin, iyi mi anladın mı? Niye geçiyorsun? Abi vurma abi ya.
Yok ya, yok ya. Allah!
Öldüreceksin abi be.
Ön koltuktaki Sayın Bay, kalkınız oradan. Burası her zaman Nazlı Hanım'ındır.
Maziye gömülmüş bir hayal gibi.
Şşt kardeş hadi abi gitmiyor muyuz?
Devam et.
Ne o Çiçek, aşık mısın? Ayakta uyuyorsun.
Oğlum minibüs almak kolay mı? Biriktirdiğin para da köyde sattığın iki tane inek de minibüs almaya yetmez. Banker Necdet'ten ulan hiç aklın yok mu senin? O herif adamı soyar be. Sen onun faizlerine dayanabilir misin hiç?
Çalışırım lan, geceyi gündüze kadar çalışır öderim.
Ödeyemezsin. Çünkü alacağın minibüs dökülüyor.
Ben onu toplarım, yaparım, tamir ederim. Elim deyince düzelir.
Lan Abbas! Niçin peki bütün bunlar ha?
Arabayı benim üstüme yapacaksın. Noterde.
Tamam.
Sana aylık ve haftalık borç senetleri hazırladım.
Tamam.
Her şeye tamam deme. Eğer senetlerden birini ödeyemezsen minibüsünü alırım elinden.
Tamam.
Bir kere daha söylüyorum. Zamanında ödeme yapmazsan gider minibüsün.
Ya nasıl olsa borcumu ödeyeceğim. Boşuna konuşuyorsun ağa. Hadi işimizi görek. Del Mustafa abi.
Ben söyledim, bu külüstür alınır mı dedim, takmış bir kere.
Vallahi kızım üç kere evlendim, üç kere boşandım. Ay bu erkekler yok mu erkekler, onlardan çekmediğim kalmadı. Ah sen bekar mısın kızım? Evet.
Evet.
Aferin sana. Hiç sakın sakın evleneyim falan deme. Evleneceksen de şöyle zengin, ama ama çok zengin birini. Hiç değilse ayrılırsan bir şeyler kalır geriye. Bana hiçbir şey kalmadı canım bana. Ah, eline sağlık.